Evet çocuklar, çocuk hakları ile ilgili bir etkinlik yapacağız şimdi. Soruya bakalım. Aşağıdaki Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde yer alan maddelerin hangi alanla ilgili olduğunu örnekteki gibi yazınız diyor. Örnek bu. Her çocuğun iyi beslenmeye, sıcak bir yuvaya ve bir aileye sahip olma hakkı vardır. Bu neyle ilgili? Barınmayla ilgili. Şimdi bu örnekteki gibi yapalım bakalım. A. Hiçbir çocuğa ırkı, dili, dini, rengi veya cinsiyeti yüzünden ayrım yapılamaz. Ee, düşünce ifade özgürlüğü. Her çocuk düşüncesini özgürce açıklama hakkına sahiptir. Bu, bu da düşünce ve ifade özgürlüğü. Burası cinsiyet ayrımcılığı olma, burası e, ırk ayrımcılığı olmaması olacaktı. Evet, D'ye bakalım. İlköğretim herkes için, bir saniye bir ayarlama yapıyorum. İlköğretim herkes için ücretsizdir. Kız olsun erkek olsun her çocuk için zorunludur. Bu ne hakkı olacak? Eğitim hakkı olacak. Onun yanındakine bakalım. Çocuklar zararlı maddelere karşı korunurlar. Bu ne hakkı olacak? Sağlık hakkı olacak. Ondan sonra suça itilen çocuklar yetişkinler gibi cezalandırılamaz. Özel yasalarla yeniden topluma kazandırılırlar. Bu da hukuk. Daha sonra yaşamak her çocuğun temel hakkıdır ve herkesin ilk görevi çocukların yaşamını korumaktır. Bu da yaşama hakkı olacak. Bir sonraki etkinliğimize geçelim bakalım. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri tamamlayınız. Bakalım. Çocuk haklarına dair sözleşme nokta nokta tarafından imzalanmıştır. Bu kimin tarafından olacak? Birleşmiş Milletler. Türkiye çocuk haklarına dair sözleşmeyi nokta nokta yılında onaylamıştır. Hangi yıl olacak? bin dokuz yüz doksan. Ülkemizde çocuk haklarına dair sözleşmenin uygulanmasından sorumlu olan bakanlık Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'dır. Birleşmiş Milletler'e bağlı uluslararası bir kuruluş olan nokta nokta çocukların farklı alanlardaki ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuştur. Bu da ne olacak? UNICEF olacak. Ondan sonra çocuk haklarına dair sözleşmeye göre her birey nokta nokta yaşına kadar çocuktur. Bu ne olacak? on sekiz olacak. Her birey on sekiz yaşına kadar çocuk sayılıyor. Üçüncü etkinliğimize geçelim bakalım. Aşağıda verilen durumlarda çocukların hangi alanda hakkının ihlal edildiğini yazınız. Aile içindeki bir konuyla ilgiyi, ilgili Ali'ye söz hakkı verilmemesi. Bu ne, neyin ihlaliyle ilgili? Bir saniye.
Bu neyin ihlali? İfade özgürlüğünün ihlali değil mi? Mouse takıldı da çocuklar, bir saniye. B. Suriye'deki savaşın ortasında kalan Ayşe'nin ailesiyle ülke dışına çıkmasına izin verilmemesi. Bu neyle ilgili? Yaşama hakkı ile ilgili. Hümeyra'nın okulunda teneffüslerde bahçeye çıkmasının yasak olması. Bu ne? Oyun oynama hakkının ihlal edildiği. Bir ortaokulun önünde zararlı madde kullananlara karşı herhangi bir önlemin alınmamış olması. Bu da neyle ilgili? Sağlık hakkıyla ilgili değil mi? Onu da açalım. Sağlık hakkı. Devam edelim. Bir saniye. Elim çıkıyor çocuklar. Ailesinin yedi yaşına girmesine rağmen Zeki'yi okula göndermemesi. Bu da çocuklar hangi hakkın? Eğitim hakkının ihlali. Mahallesinde farklı bir ülkeden olduğu için Carlos'un çocuklar tarafından dışlanması. Bu hangi hakkın ihlali? Eğitim hakkının ihlali. Mahmut'un ailesi vefat ettikten sonra yaşayacak bir yuva bulamaması. Bu neyin ihlali? Barınma hakkının ihlali. Sonra Fernandez'in on sekiz yaşını geçmesine rağmen yaşadığı yerde oy kullanması için uygun koşulların olmaması. Bu da ne hakkı oluyor? Seçme hakkı oluyor. Birkaç tane de test çözelim. Yukarıda verilen görselde çocukların hangi hakkı vurgulanmak istenmiştir? Bakın çocuklar burada Luna Park'ta oynuyorlar, eğleniyorlar. Hangi hakkı? Eğlenme, beslenme, barınma ve sağlık. Bunlardan hangisi olacak? Eğlenme hakkı olacak. İkinci soruya bakalım. Bir, dinlenme ve boş zamanlarını değerlendirme. İki, görüşlerini ifade etme ve bilgi edinme. Üç, kültürel ve sosyal etkinliklerden uzak durma. Büyükler gibi ağır işlerde çalıştırılmama. Yukarıda verilenlerden hangisi çocuk haklarından biri olamaz? Hangisi olacak? Üç olacak değil mi? Kültürel ve sosyal etkinliklerden uzak durma. Cevap C. Bakalım. Üçüncü soruya bakalım. Ülkemizde bulunan yardım kuruluşları Afrika ülkelerinde yaşayan çocuklara gıda yardımı yapmaktadır. Bu uygulamayla yardım kuruluşları çocukların aşağıdaki temel haklarından hangisini karşılamaya çalışmaktadır? A. Eğitim, B. Barınma, C. Beslenme, D. Oyun. Hangisi olacak? C. Beslenme olacak.
Burada bir diyagram var. Bir, gelişmemiş ülkelerde çocukların asker olarak kullanılması. İki, tarım sektöründe çalışan çocukların eğitim olanaklarından yararlanamaması. Üç, devletin çocukların eksik eğitim alabilmeleri için, eksiksiz eğitim alabilmeleri için çalışmalar yapması. Numaralandırılmış ifadelerin hangilerinde çocuk hakları ihlalinden söz edilebilir? bir ile ikiden ikide söz edilebilir. O zaman cevap ne olacak? Cevap C, bir ve iki. Devam edelim, bir soru daha çözelim. Çocuk haklarına dair sözleşmenin Türkiye'de uygulanması ve takibini aşağıdaki hangi kurum gerçekleştirmektedir? A. Gençlik ve Spor Bakanlığı, B. Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu, C. Kredi ve Yurtlar Kurumu, D. Sağlık Hizmetleri Müdürlüğü. Burada cevap ne olacak? Ee, Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu olacak. Bir tane daha çözelim. Aşağıda verilen haklardan hangisini insanlar on sekiz yaşından sonra kullanabilirler? A. Seçme ve seçilme, B. Eğitim, C. Sağlık, D. Yaşama. Cevap ne olacak? Seçme ve seçilme. Evet çocuklar, şimdilik bu kadar. Sonra gene görüşürüz.